Evet arkadaşlar, size bugün iPhone altı Plus'a arkadaşlar nasıl yazılım atılır, yazılım güncellemesi nasıl yapılır arkadaşlar onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi iPhone altı Plus arkadaşlar iPhone altının ekranı büyük olan versiyonu. Ee, aralarında birkaç tabii farklılık var. Sadece ekran büyük değil, kamerası farklı, birkaç özelliği farklı. Fakat genel anlamda iPhone altı ile aynı cihaz arkadaşlar. Peki yazılım güncellemesini nasıl yapacağız arkadaşlar? Bildiğiniz gibi bunlar için birçok güncelleme çıkıyor ve bu güncellemeleri bazen e, ki telefon üzerinden yapamıyorsunuz. E, muhakkak bilgisayar üzerinden yapmak gerekiyor. Ya da açılmayan cihazlarda, logolarda kalan, logoda kalan, ondan sonra recovery modda kalan arkadaşlar cihazlara e, benim gösterdiğim yöntemle yazılım atarak arkadaşlar cihazlarınızı açılır hale getirebilirsiniz. Peki nasıl yazılım atacağız? Önce, önce e, elimizde bir uygulama olması gerekiyor arkadaşlar. Bu da iTunes uygulaması. iTunes programı gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda yüklü. Sizin bilgisayarınızda yüklü olmayabilir. Bunun için e, mümkünse benim videolarım arasında videolar var. E, oradan bakıp siz de arkadaşlar e, bilgisayarınıza iTunes yükleyebilirsiniz. <clears throat> Yükledikten sonra e, yapmanız gereken tek şey iTunes uygulamasını çalıştırmak. Ben de çalıştırıyorum. Şu an gördüğünüz gibi sağ alt köşede gördüğünüz gibi cihazım açık, hazır halde. Peki nasıl yükleyeceğiz? Önce programımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya telefon logosu gelecek. Şu bölüme. Şöyle bir çıkartıp takalım kablomuzu. Tekrar taktım. Şunu da kapatalım. Bir dakika, şurada başka bir uygulamamız var. Şuradan onu da kapatayım. Şunu kapatalım. Burada yeni bir cihaz olarak algıladı. Şöyle tam kameranın da ortasına getireyim onu. Bakın sağ tarafta kamera, e, telefonumuz gözüküyor. Sol tarafta da arkadaşlar e, iTunes programı telefonumuzu algıladı. E, bu şimdi e, normal açılan bir cihaz değildi arkadaşlar. E, Recovery modda ya da Default modda olsaydı burada bu menü çıkmayacaktı. Recovery modda ve Default modda bir cihaz bulduğunu söyleyecekti. Bunu düzeltmek için yazılım yükleyeyim diye soracaktı zaten. Fakat biz cihazımız açılır olduğu için yeni bir iPhone olarak ayarla seçebiliriz ya da daha önce yedeklediğimiz bir veri varsa, bakın bu benim önemli. Burası sonradan anlatacağım. Daha önceden yeni, yedeklediğimiz bir veri varsa buradan seçip onu geri yükleyebiliyoruz. Bakın yeni bir iPhone olarak ayarla seçiyorum ve sürdür diyorum. Yukarıda bir, önce bir otomatik yedekleme yapıyor. Ee, buradan e, telefonun detaylarını görebilirsiniz. Şurasını biraz açalım. Şöyle biraz bu tarafa getirelim. Bunu da biraz bu tarafa getireyim. Şöyle. Heh. Telefonumuzun menüsü ekranını da biraz küçültelim. Gerekirse şu köşeden.
Evet, onu da düzelttik. Şimdi sol tarafta görüyorsunuz. Burada cihazın e, kapasitesini yazıyor. Diğer bilgilerini yazıyor. Buralara tıklayarak e, cihazla ilgili diğer bilgileri görebilirsiniz. E, şu an telefon içinde sim kart takılı olmadığı için telefon numarası gözükmüyor. Bakın sağ tarafta iki tane menü var. Bir geri yükle var, bir güncelle var arkadaşlar. Şimdi e, şimdi yazılım yüklemeden önce eğer içindeki bilgileriniz önemliyse muhakkak onları yedek alın. Bakın şuradan yedeklemeyi bu bölümden yapabiliyorsunuz. Şimdi yedekle diyerek, bakın bu bilgisayar seçilmiş zaten. Şimdi yedekle diyerek onu yedekleyebilirsiniz. Ayrıca yedeklemelerinize şifre de buradan koyabilirsiniz. E, yedekleme bölümü burada. Yedeklemeyi geri yükle bölümü arkadaşlar tıkladığınız zaman bakın açılışta gördüğünüz e, menüleri buradan da görebiliyorsunuz. Yedekleme bölümünü arkadaşlar buradan yapabilirsiniz. Bakın sol tarafta bu bilgisayar seçilmiş. Bu da bu bilgisayarın kendi hard diskini yedeklemek için buradan yedekleyebiliyorsunuz. Ayrıca yedeklemeyi geri yükle bölümünden de daha önce yaptığınız yedeklemeleri tarihleri yanında yazıyor. Buradan geri yükleyebilirsiniz. Peki nasıl yazılım atacağız? Üstte bakın iki tane menü var. Bir güncelleme, bir geri yükleme. Güncelleme arkadaşlar içindeki verileri silmeden sadece yazılımını güncelliyor. Geri yükle bölümü de arkadaşlar e, direkt silerek, içindeki tüm bilgileri silerek e, yazılımı çekiyor ve çektikten sonra yazılımı atıyor. Bunu e, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra cihazınız e, yüzde doksan dokuz nokta dokuz sıfırlanarak olarak açılacak ve e, yeni cihazda daha önce bulunan iCloud'u isteyecektir. O yüzden benim size tavsiyem mümkünse e, yazılıma başlamadan önce ayarlar bölümünden girip iCloud'unuz varsa cihazdan iCloud'u çıkış yapmak ya da iPhone'umu bul menüsünü kapatmak. Eğer çıkış yapmazsanız arkadaşlar açılış menüsünde kalırsınız. Ha, iCloud bilgilerimi biliyorum, şifrem de elimde var, sıkıntı yok diyorsanız bunu silmeden de bu işlemleri yapabilirsiniz. iCloud bilgisini silmeden de arkadaşlar yazılım atabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada sorumluluk size ait. Muhakkak ve muhakkak iCloud bilgilerinizi kontrol edin. Gerek internetten gerek telefonunuzun üzerinden bilgilerinizi kontrol edin. Kontrol ettikten sonra yazılım atın. Tekrar geliyorum menüye. Bakın şurada alt tarafta içindeki bilgilerin, alanların ne kadar boş dolu olduğunu gösteriyor. Sol tarafta cihazda bulunan müzikleri, detayları, resimleri buradan görebiliyorsunuz. Peki nasıl yazılım atacağız? Dediğim gibi önce şuradaki menüye geleceğiz. Bakın şu bölüm zaten buradan iPhone altı Plus olduğunu görüyorsunuz. Güncelle bölümüyle atmayacağım. Geri yükle bölümü atacağım ki arkadaşlar hem, hem sıfırlanmış olsun hem de yeni bir e, ayarla açılsın diye arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Bakın tıklayacağım. Evet, geri yükle ve güncelle bölümü var. Bakın şuna tıklıyorum. Burada bir yeni versiyon yazılım çıktığını söylüyor. Tekrar next diyorum.
Kabul ediyorum. Bakın on iki dört dörtmüş benim cihazımın e, yazılım versiyonu. Şu an indirilen bir yazılım versiyonu arkadaşlar son versiyondur. O da e, tahminim yani on iki dört dört şu an telefonun üzerindeki, bu da en son versiyonu indirecek. İndirdikten sonra atacak. Şuradan ilerleme durumunu görebilirsiniz. Bakın şuraya tıkladığınız zaman burada bir ok işareti ve dönüyor. Tıkladığınız zaman bakın burada yavaş yavaş doluyor. iki nokta doksan yedi gigabaytmış yazılım. Takriben dokuz dakika içinde inecek. Biraz bekleyelim. Bekledikten sonra arkadaşlar yazılımı atacağız. Ben tabi videoda buraları hızlandıracağım. Çünkü zaman kaybı olmasın diye hızlandıracağım. Ee, biraz bekleyelim. Ee, yazılımımız indikten sonra devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yazılım bitti indirmesi. Bakın sol tarafta yazılımı buradan çıkartıyor. Şu an seçili, yukarıda yazdığı gibi, yazdığı gibi yazılım seçilip çıkartılıyor şu an. Şimdi bu sonuna kadar ilerleyecek. Ondan sonra cihazımız arkadaşlar moda alıp yazılımını hem atacak hem güncelleyecek. Önce yazılımımızı seçip çıkarsın. Sıkıntı yok. Evet. Gördüğünüz gibi burada iPhone geri yükleme için hazırlanıyor diyor. Şurada telefonumuzu kapattı. Bakın ekranda kapattı. Önce recovery modu alacak arkadaşlar. Daha sonra e, yazılım atmak için bunu e, güncelleme moduna alacak. Şu an hmm, buradan tüm bilgileri buradan görebiliyorsunuz. İşlemin aşamalarını arkadaşlar şu üstte bulunan yerden görebilirsiniz. Evet. Cihazımız açtı. Çizgi gelecek arkadaşlar alt tarafa. Ve ondan sonra yazılım yüklemeye başlayacak. Evet. Ekrana gördüğünüz gibi bir çizgi geldi. Bu çizgi e, dolacak arkadaşlar. Aynı şekilde buradan da üst taraftan da çizginin ilerlemesini görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi üst taraftan iPhone yazılımı geri yükleniyor dedi. Yani yazılım yüklemeye başladı. Bakın e, köşeden de yavaş yavaş siyah olmaya başladı. Altta.
Şu an yazılımımız yükleniyor. Üst taraftan yapılan işlemlerin detaylarını görebiliyorsunuz. Buradan e, geri yükleme doğrulanıyor. Önce yazılım yükledi. Ya da şöyle anlatayım arkadaşlar. Önce yazılımı çekti bilgisayarınıza. Sonra e, direkt cihazın üzerine yükledi. Yükledikten sonra arkadaşlar orada e, ayarlamalarını yaptı. Daha sonra da arkadaşlar yaptığı doğrulama, yaptığı yüklemenin doğru olup olmadığını arkadaşlar sistem üzerinden kontrol ediyor. E, bazen uzun sürebiliyor bu işlem arkadaşlar. O yüzden sabırlı olmanızda fayda var. Bu işlem sırasında cihazınızın e, kablosunu çıkarıp takmayın. Mümkün olduğu kadar bilgisayarla bağlantısını kesmeyin arkadaşlar. O yüzden biraz bekleyelim. E, sonlandıracaktır. Zaten bakın aşağıdaki ekranda da sona yaklaştı. Şu an geri yükleme doğrulanıyor. Evet. E, ekranda zaten iPhone'unuz fabrika ayarlarına döndürüldü diyor ve yeniden başlatılıyor diyor arkadaşlar. Bu da işlemimizin bittiğini, sağlıklı bir şekilde bittiğini gösterir. E, tekrar e, cihazımız kapanıp açılacak. Açtıktan sonra kurulum ekranında kurulumu yapacağız arkadaşlar. İşlemimiz bitmiş olacak. Tabi bu arada bilgisayardan da buradan da bağlantısını göreceksiniz. Şu an ekran bakın alt tarafta doluyor. Evet, cihazımız açıldı. Bağlantısını görüyorsunuz. Şu an e, alt taraf doldu zaten. Üst tarafta da sağ tarafta da arkadaşlar. Görüyorsunuz yazılım doldu. Sol tarafta da e, uygulama e, yeni telefonu algıladı.
Tekrar e, iTunes uygulamasına geldiğimizde bakın burada e, cihaza yazılım attığımız için isterseniz yeni bir iPhone olarak ayarlayabiliyorsunuz buradan. Ya da daha önce aldığınız yedek varsa arkadaşlar e, o tarihler var yanında, bakın şurada. Aynı gün alınmışsa arkadaşlar bugünün diye yazıyor zaten. E, buradan istediğiniz e, versiyon, işte istediğiniz bir yedeklemeye arkadaşlar buradan geri yükleyebilirsiniz. Fakat ben yedekleme yapmayacağım. Yeni bir iPhone olarak ayarlamak istiyorum diyorsanız sıfır olarak ayarlıyor arkadaşlar. Sürdür dedim ve başlat dedim. Bakın daha önce on iki dört dörttü yazılımımız. Şu an on iki beş beş oldu. Yani bir versiyon e, üste çıkmış olduk en azından. E, bu şekilde güncellememizi bitirdi. Dediğim gibi bu bölümde arkadaşlar sağ taraftan e, fabrika ayarlarına döndürerek yükleyebilirsiniz. Sol taraftan da sadece e, yazılım güncellemesini yaparak e, arkadaşlar e, yazılım atabilirsiniz. Sadece yazılımı güncelleyecektir. İçindeki bilgileri bir şey olmayacaktır. Ama açılmayan cihazlarda arkadaşlar benim tavsiyem muhakkak ve muhakkak sağ tarafta bulunan iPhone'u geri yükle bölümünden yapın işleminizi. Eğer e, açılan, açı, açılmayan, logoda kalan, e, farklı moda düşmüş cihazınız varsa buradan bakabilirsiniz. Ayrıca benim videolarım arasında iPhone'un modları hakkında da bir e, video var. Oradan da cihazınızın hangi moda düştüğünü görebilirsiniz. Dediğim gibi burada dikkat etmeniz gereken husus şu. İçindeki bilgileriniz önemliyse daha önceden yazılım atın. Ee, ve cihazınız açılıyorsa muhakkak ve muhakkak içinde bulunan iCloud hesabını silin ya da bilgilerini bir yere not edin. Eğer bunları bilmiyorsanız ya da bunlarla ilgili bilginiz yoksa arkadaşlar kesinlikle e, cihazınıza yazılım atmayın, yoksa e, açılış ekranında kalır ve bir daha cihazınızı açamazsınız. Ha, iCloud bilgilerini biliyorsanız arkadaşlar açabilirsiniz. Ya da cihazın faturası varsa e, Apple'ın müşteri hizmetlerini arayarak cihazınızı açtırabilirsiniz. Birkaç gün sürüyor ama e, sonuçta açıyorlar faturanız varsa. Dediğim gibi yazılımımız bitmek üzere. Şu an e, telefonun ekranının açılmasını bekliyorum. Açıldıktan sonra kurulum ekranından arkadaşlar devam edeceğiz. Kurulum ekranı geldi. Onu şöyle ortaya alayım, açayım. Ee, şöyle biraz daha büyütelim onu. Bakın geldi. Buradan e, kurulumumuzu da bitirelim arkadaşlar. Yazılımımız da bitmiş olacak. E, manuel olarak devam et diyorum. Şuradan tıklıyorum. E, next diyorum. E, continue diyorum. Continue dedim. Touch I D'yi sonra ayarlayacağım diyorum. Passcode'u da vermeyeceğim diyorum. E, şu an passcode kullanmayacağım diyorum. Ya da isterseniz Türkçe'de yapabilirim ama gerek yok. E, yani passcode kullanmayacağım. E, herhangi bir veri transfer etme diyorum. Devam ediyorum. Koşulları da kabul ettik. Continue dedim. Continue.
Continue dedim. Paylaşma diyorum. Buradan büyük ekran, küçük ekran olarak hangisini seçeceksiniz? Büyük ekran olarak seçtim. Get started. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazılımımızı yükledik. Cihazımız tamam. Siz de arkadaşlar dediğim gibi benim gösterdiğim yöntemlerle e, yazılımınızı yükleyebilirsiniz. E, benim gösterdiğim yöntemle arkadaşlar iPhone altı Plus'ınızı sıfırlamış olursunuz. Bu şekilde siz de e, gösterdiğim yollardan hem güncelleme yapabilir hem de yazılım yükleyebilirsiniz. Basit bir işlem. Hepinizin kolaylıkla yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bir probleme karşılaşırsanız bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.